Hepinize selam arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere neden çok fazla video atamadığımızı söyleyeceğim. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet, biliyorsunuz ki çoğu kişi zaten bildiğiniz üzere okula gidiyor ve biz de okula gidiyoruz bildiğiniz üzere. Biraz saçma bir kelime oldu ama neyse. Evet, neyse konuyu yani sapıtmayalım. İşte o yüzden biz belki topluluğu takip ediyorsunuzdur. Ama ben yine de böyle topluluğu gözükmeyenler için söyleyeyim. Biz şu aralar bayağı bir meşgulüz arkadaşlar. Mesela böyle ödevler olsun. Yani bu şeylere karşı video çekmeye zamanımız kalmıyor. Bir de böyle mesela bizim bir sürü proje ödevlerimiz falan oluyor. Yani bildiğiniz üzere bir sürü ders var, o yüzden. Yani bu arada hep güldüğüm için özür dilerim. Bir de şu sebep var. Böyle mesela video çekerken yanımıza bir sürü kişi geliyor. Biz de videoyu tekrar çekmek zorunda kalıyoruz. O yüzden zamanımız gidiyor. O kişiler bizi oyalamaya çalışıyor arkadaşlar. Mesela o yüzden de bazen bazı arkadaşlar bizi oyalayabiliyor. Yani ben size kısa bir şey diyeyim yani. Böyle mesela video çekiyorum, galerimde duruyor arkadaşlar. Ama mesela editleyecek zamanım olmuyor. Şimdi mesela editlemeden at deseler şimdi. Yani böyle videoyu yaparken yanlış bir şey oldu diyelim ya da bir bilgimiz gözüktü, bir şey oldu. O zaman video editsiz kalırsa video hem yani çok böyle emeksiz gözükür. Bir de böyle zaten öyle yaparsanız içerikleriniz de izlenmez. O yüzden yani video editlemek için de o yüzden zamanımız olmuyor. Zaten şu an videoyu konuşarak çekmemin sebebi böyle yazı yazınca çok vakitim gidiyor yani. Başka böyle ödevlerim falan olursa yani öyle çok vakitim gidiyor. O yüzden konuşmak bana daha kolay geliyor. Çoğu takipçimiz neden video atmadın diye yorumlar atıyor. Zaten şuradan da göstereyim yani.
Zaten ben size sırayla video editlemeye çalışıyorum. Mesela şu an editlediğim bir videoda var. O editlediğim videoyu da daha sonra sizlere atacağım zaten. Evet, bizim bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.